Çok nadir yapılıyor.
Niğde Ulkus'la Maden Köyü Meydan Yaylası'ndan başladığımız e, yürüyüşümüzü Mersin Çamlıyayla'da Ka- Kadıncık Vadisi'nden ve e, Cinler Deresi'nden geçerek yaklaşık bir otuz altı kilometre yürüyerek Çamlıyayla'da bitirdik.
Çok nadir bir araya geliyorlar. Abi tabii. Bak aynı felsefeyi söylüyorum. Çok nadir yaptığımız bir araya çok nadir geliyoruz. Yani biraz oturup birlikte yemek adı altında günü bir toparlayalım. Kahvaltı da öyle. Benim sabah kahvaltısı ve akşam yemeği hazırlamamın sebebi bu.
Dün akşam Çamlıyayla'da kampımızı yaptık. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık.
Eskiden insanlar çadırlarına çekip konservelerini yatar uyurlardı.
Şu anda da Çamlıyayla'da bir kafeye geldik.
Ama hiç bir araya gelmezlerdi.
Oturuyoruz.
Herkes kendi suyunu çıkardı.
Karşıda çok hızlı yürüyen Ertan abimiz.
Dedim ki biz dağlarda beraberiz, beraber kahvaltı yapacağız, beraber akşam yemeği yiyeceğiz.
Yanında hemen Muhammed. Karşısında vali yardımcımız İbrahim abimiz ve meşhur
Düşünmüyorum, yapıyorum. Böylece herkes birbiriyle kaynaşıyor.
Karsambaş, bici bici, limonata içen var mı?
rehberimiz
Ayran.
Erkan abimiz. Yanında
Çay.
Ben maden suyu içerim Orhan abi.
Maden suyu. Maden suyu içen var mı?
Ayhan abimiz, dahiliye uzmanı Ankara'da.
Ayran.
Atif, Atıf hocamız.
Ben
Şey, e,
O da bir
iki adı
maden suyu içen var mı? E, başka. Çay, maden suyu.
iyi bir yürüyüşçü kendisi.
Vesaire. Bici bici. Teşekkür.
Hemen yanında Hamza abimiz var.
Atıf Hocam. Ayhan Hocam. Bir şey içmiyor.
Ve yanında kim görüyoruz?
Ben faydasını görüyorum.
Aa, Cengiz.
Ağrıyor.
Bir numaralı yürüyüşçü Cengiz hem Medetsiz zirvesine çıktı hem de bu trans geçişi tamamladı. Cengiz'i tebrik ediyoruz.
İyi.
Bir de burada yetmişlik, yetmişlik bir dedemiz var.
Özgür Bey çok güzelsin.
yetmiş iki yaşında Koray abimiz. Hem Medetsiz zirvesine çıktı. Ertesi günde o otuz altı kilometrelik yolu yürüyerek transı gerçekleştirdi.
Bir de Beypazarı en doğal oldu.
Ona tebrik ediyorum.
Bye bye.
Evet, evet.
Ama ben
Ama İbrahim abimiz transı gerçekleştiremedi. Zirveden sonra kaçtı.
Bize hizmetçi gelmedi.
maden suyunda
Sana su getirmek için var, unutma.
Ergün Hocam, kampla ilgili bir şey söyler misiniz? Bir şeyler söyler misiniz?
çok güzel bir kamp oldu. Sesimden de anlaşılıyordur herhalde. Bağırmaktan bir hal oldum. beş kilo verdim. Adrenalin ve koşturmadan dolayı. Çok güzel. İkinci gün mesela nefis bir patikaya girdik. Aha bu arkadaş buralı bilmez o patikayı. Bak oraya.
Evet. Bilmez. Bilir misiniz Kadıncık Vadisi'ni? Cinler Deresi'ni? İşte bilmezler.
Bana dön. Bana
Oraya dön.
Evet.
dön. Dön. Demedi mi bilmez işte. Bilmiyor. Ama ben biliyorum ve biz onun içinden geçtik. Adrenalin yüksek oldu. Korku çok fazla oldu. Biraz gerildik ama şu anda sağlıklı bir şekilde ertesi günde buradayız.
Ama günün kahramanı Cengiz Bey.
Evet.
Günün kahramanı
Oralar
Teşekkür ederiz.
Cengiz.
ama
Neden?
Evet, bakalım Cengiz nerede?
Neden? Bak adama bak, Cengiz Han'ı gör.
İşte burada Cengiz Han. <laughs> Hem zirve yaptı hem de trans yaptı. İki günde bir zirve bir trans değil mi? Ya bu
Harbi Moğol.
evet.
Her şeyiyle yılmıyor.
mükemmel.
Sinirlenmiyor, sakin. Değil mi Cengiz? Doğru tarif ediyor muyum?
Abi şey yorgun, ben yorulduğum zaman sinirlenecek halim kalmıyor benim.
Tabii.
Ama
Bir de enerjimi sinirlendiriyor, harcayamam diyor.
Zaten Cengiz'e derede soruyorum. Dereden çıktık yukarı çıkacağız ya. Orada diyorum ki şey, bisküvi vereyim mi Cengiz diyorum. Cengiz'den ses yok. Cevap vermiyor. Birkaç defa sordum. Bisküvi uzattım. Sonra dedi ki bende bisküvi var dedi.
Gözünle cevap ver desin.
Abi günün kahramanı şey ya işte şu ikili günün kahramanı aslında.
ya.
Koray abiyle ilgilen, ilgilendiler ya.
Ya onların da çok büyük desteği oldu ama herkes kendi çapında bir kahraman.
Ama çok güzel.
İbrahim abi siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Günün kahramanı Koray abi.
Transı gerçekleştirdiniz mi?
Ona bile bilmiyor. Arkadaşlarımı bırakamam diyor.
Transı gerçekleştirdiniz mi siz diyorum.
Hayatımda ilk defa.
Meydan yaylasından Çamlıyayla'ya.
Ben diyor arkadaşlarımı bırakıp gelemem diyor. Geldim.
Ruhen oradaydım.
Koray abi
Ama kısmen yaptım.
Tabii ruhen oradaydım.
Şineli Deresi'ne beraber
Çıktık, yüzdün, çok güzel de yüzdün.
Yani bir kısmını yürümüş oldum.
Tabii yarısını yürümüş oldun. O,
Diğer kalan yarısını da fotoğraflardan.
Tabii.
Ben
İkincisi Şeker Pınarı mıydı? Oranın abesçe. Oradan daha iyi izledi.
Yani Toroslar'da göreceğiniz yer kalmadı artık. Değil mi? Bitti.
Bitmedi yok daha var.
Bitmedi mi? Var daha.
Bir kısmı
Abi yan tarafta da Cehennem Deresi varmış.
Ama bir de gündüz, gündüz Kadınca Vadisi'ni gezecekmiş.
<laughs> Haberiniz olsun.
Gündüz Kadınca Vadisi'ni, o güzelim yeri.
Acayip sinirlendim.
Şimdi barajın yanından geçeceğiz.
Orada bir
Yani o sizin yürüdüğünüzde geçtiğimiz dere baraja geçiyor. O barajı göreceğiz. Yol.
Tamam. Bir de resim çektiririz, size bakarsın orada.
Anladım.
Resim çektiririz barajda.
Ertan Bey siz ne düşünüyorsunuz?
İçine girdiğiniz su şimdi
Vallahi güzeldi ya. Çünkü atraksiyon. Yani zirve, bir gün öncesinde zirve mi yaptık? Ne yaptık?
Geldi, neredeler dedi.
Örttü yani. Zirveyi falan örttü çünkü atraksiyon.
Vay, ta oradalar mı dedi.
Güzeldi yani. Ya bunu her zaman yaşayamazsın ya.
Evet.
Yani bu bilmiyorum, başka bir grupta da yaşayamazsın.
Bir gün önce zirve arkasından.
Bunun, bunun tekrarı da olmaz yani böyle bir şey.
Evet.
Ama o, bunu yaşamak güzeldi. Yani o bir an geliyor hani ne yapacağız ya diyorsun. Derenin kenarına iniyorsun yani böyle acaba burada mı kalacağız falan diyorsun. Yani onları onları yaşamak güzel şeyler yani. Sonra bir çözüm üretiliyor işte şöyle yapacağız diyor. Hadi dereyi bulduk, dereden gittik. Tepeye çıktık falan, yolu bulduk o.
Dolmuşu bulacak mıyız, bulamayacak mıyız da?
Oh da diyemiyorsun bak. Yolu bulduk, ondan sonra ne kadar yürüdük.
Evet.
Karanlıkta yürüdük. Saat kaçtı? on birdi biz geldiğimiz.
Daha ne olsun yani hani böyle
Güzel abi.
Ayak
şey normal
Var mı böyle bir macera değil mi?
geç kalmamın
bilinen bir rotada yürümek gibi bir şey değil ki bu.
Evet.
Hakikaten farklı yani.
Tamamen macera dolu değil mi?
Daha, yani olacak biraz içinde macera olacak.
yani ben yola indikten sonra bitti yani,
Kafa dağılacak iyice yani.
Evet.
rahatladım. Ama bu sefer de içime
Güzeldi.
Güzeldi o. Hakikaten.
ya böyle daha ciddi bir atak olursa, hani kendinden geçerse arkadaşlar taşıyamaz.
Şöyle. Ayhan abi,
Topukladım. Hemen minibüse gideyim mi göndereyim diye.
sizin bir düşünceniz var mı? Söyleyecekleriniz var mı?
Bir daha da gelmem buraya diyor.
Çok güzel, çok güzel bir e, e, etkinlik, yani etkinlik geçirdik. Gerçekten ben çok sevdim, çok mutlu oldum. Yani son suya girme kısmı olmasaydı muhteşem bir gün geçirmiştim aslında. Ama bir dahaki sefere herhalde normal patikadan giderek tekrar oradan geçmeyi düşünüyorum. Tekrar.
Bakalım bir dahaki sefere gelecek manyak bulabilecek miyiz?
Abi gelirler.
Bir tane var orada, sorun yok da.
<laughs> Akşam derler ki bir daha gelmeyeceğiz. Sabah herkes vazgeçer.
Değil mi?
Biraz zorlasaydın ses gel.
Akşam ben bile bu işi bitirdim artık, yapmayacağım diyordum.
Ya ben Aladağlara gittim şeyden, Müslüm'le. O kadar kötü bir iniş vardı ki çıktık. Emler'e gittik, e, Körpekli'ye gittik, e, Büyük Alaca'ya tırmandık, Küçük Alaca'ya tırmandık. Özellikle Büyük Alaca'ya, Küçük Alaca'dan tırmanışta bizi bir Mangır, Mangır Vadisi mi oraya soktu.
Selamünaleyküm reis.
Sırf taş. Acayip taşlar. Ya dedim tövbe olsun bir daha dedim yok. O olmuyor. Sen, birisi sen tanımazsın.
İnsanda bağımlılık oluyor. Bu adrenalin bağımlılığı.
Bağımlı.
Evet. Bu heyecan bağımlılığı.
Evet.
Atıf Bey,
Ama hani heyecan bir yana
Yani çok güzel bir kamptı. Herkesin yakındığı vadiden ben çok memnun kaldım açıkçası.
çok güzel bir kanyondu değil mi?
Çünkü müthiş bir kanyondu, inanılmaz bir görsel şölendi. O uçurumları, kayaların renkleri ve suyun gürültüsü müthiş.
Evet.
o taşlar değil mi?
O taşlar, evet.
Benim ayakkabımın altı sapasağlamdı.
Yani suya girince de çok rahatlattı su açıkçası.
Bütün dişler sağlamdı. Şu anda evet.
<laughs> Çok da iyi geldi. Ama o yürüyüş kısmı ıslak ayakkabı, ayakkabıyla o biraz sıkıntı oldu. Yani çok güzeldi.
Ama şunu anladık ki
Ergün hocama çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
ıslak ayakkabıyla da on kilometre yürünüyormuş değil mi?
Yürünüyor.
Yürünüyormuş abi.
Yürünüyor.
<laughs>
Zor, zorunda olunca.
İşte işin özü Özgürcüm bu.
Evet. Ben dereden çıktıktan sonra on kilometre dediniz de dedim nasıl yürüyeceğiz böyle ıslak ayakkabıyla, ama yürüdük. Yürünürmüş.
Ve hiç ayağımdaki suyu boşaltmadım.
Sen sıktım çorapları falan.
Şu anda ayağım ıslak, çoraptayım. Ah ne güzel.
Benim de aynı şekilde. Ben de boşaltmadım. Ben boşaltmam lazım.
Hamza Bey, sizin düşünceleriniz nedir? Çok yanımda duruyorsunuz ama hiç biraz uzaklaşayım. Uzaktan alayım sizi şöyle. Evet.
Özgür Bey, Medet Tepesi'ni çok duymuştum.
Medetsiz abi.
Medetsiz Tepesi'ni çok duymuştum.
Abi orası tepe değil ya. üç bin beş yüz rakım var. Nasıl tepe dersin sen oraya?
O yüksekliği, Medetsiz'i çok duymuştum. Gitmek nasip oldu hayırlısıyla güzel bir yürüyüşle. Dönüş geldik bir ondan sonra Karagöl, Çinili Göl, oraları güzel yüzmek, gelmek ayrı çok güzel.
Yüzdünüz değil mi oralarda?
En sonunda ayağımızı sokup buz gibi. Bir de yoldan gelip güzel e, keçilerin olduğu çeşme buz gibi. Ondan sonra çok güzel Kadınca Vadisi'nin güzel maceralı
Oo, orası da çok güzeldi. Peki eğer göle gidilecekse veyahut da suya gidilecekse bundan sonra yanımıza ne götürüyoruz?
şort değişmez.
Kesinlikle değil mi? Kesinlikle.
İlk şey çok o mavi suda gönlümüz kaldı.
Evet.
Kadınca Vadisi'nin o girişindeki derenin derinliği görülmeye değer. Çok nefisti.
Hele
Suyu, suyu indik çok az derken çok büyük.
o Çinili Göl ne kadar güzeldi değil mi ya? Çinili Göl.
Şimdi o mavi duruyor oraya bir cıp atlayacaksın, çok güzel.
Ben giremedim. Siz oranın tadını çıkardınız ama ben maalesef
Bir kez o Kadınca Vadisi'ni çok güzel yürüdük. Ha şunu isterdim. Orayı gündüz yürümeyi çok isterdim.
evet geceye kaldık.
Doğa manzarasını, o şey şelaleyi, ağaçları ama güzeldi.
Orası kötü oldu. Keşke evet orayı orayı gündüz vakti geçebilseydik.
Güzel bir, güzel bir tatlı. Evet.
Müthiş el değmemiş bir koruma altında bir alandı.
Çok güzel.
Normalde orası yasak bölge.
Milli Park'ın içine giriyor, her taraf orman, güzel kuş ama yeterince
Normalde oraya girilmiyor, izinsiz girilmiyor ama biz ters taraftan, Niğde tarafından geldiğimiz için, yukarıdan geldiğimiz için oraya girebildik. Ama tadını pek çıkaramadık.
nasip nasipse bir daha gündüz yürümek isteriz.
Sadece hissettik.
Aha bir de şu oldu. İlk kez çadırda kaldık. Çadır havasını yaşadık.
Evet.
Önce kaldık ama büyük çadır on beş yirmi kişi. Şimdi ise bireysel kalmak, yapmak ayrı bir haz.
İki kere, iki kere şey geçtik değil mi? Zirve açtık. İki kere.
İki kere
Bir Çin, e, o Çinili gölün üzerinden açtık. Daha sonra o keçilerin olduğu yere indik. Daha sonra tekrar bir tane daha tırmanıp tekrar bir daha açtık. Sonra vadiye geldik.
araba şey bitmek bilmeyen yol.
<laughs> Bu yol bulunmayan yol.
Evet.
Ondan sonra o patika keçi yolları.
Uzun ince. Ama güzeldi.
Sonradan ben o geçtiğimiz yerlerden aşağı inince fotoğrafını çekiyorum. Allah Allah diyorum ya, uçurumun kenarından geçmişiz. Normalde şey olduğu için ağaçların içinden geçiyoruz ya, hiç fark etmiyoruz yani. Normal açık alan olsa aşağı baksan yok diyorsun, ben buradan geçemem.
Evet evet. Or oraya senden vadiye inerken indik. Dedim orada inmedik. Orada indik, inmedik. En sonunda ne dedim? Ulan.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Ben Muhammed'e doğru geçiyorum.
Muhammed kardeşim, ne düşünüyorsunuz?
Her şey güzel, her şey mükemmel.
Değil.
Herkese tavsiye ediyoruz. Tavsiye ediyoruz herkese. Atraksiyon dolu bir etkinlik oldu. Öyle.
Macera? Bol maceralıydı değil mi?
Gayet keyifli. Bir sonraki nesillere anlatacağımız bir hikaye oldu.
Şey, e, zirveye gelmediniz değil mi?
Zirve yok. Ee, zaten daha önce de gittim. Onu tamamladım bu programı.
Gitmiştiniz. He.
Bu sefer de bir daha sarstı. İşte bir baş dönmesi, mide etkilendi yani.
Hı. Dağ tutması oldu. Evet.
Daha çarptı beni. Ben de işte bir gerektiği gibi erkenden döndüm. Öyle enerjimizi bugüne, bugünkü etkinliğe saklamış olduk.
Dün çok keyifliydi ama değil mi?
Dün zorlu bir arazi.
Bir yürüyüşte kaybolma hissinin olması, ondan sonra acaba buradan nereye inebilecek miyiz, inemeyecek miyiz, yoksa geceyi burada mı kalacağız?
İndik sonunda ve işte o dereye indiğimizde artık bir yorgunluğumuzu attık bugün. Soğuk sularla. Yani o
Evet.
sağ salim döndük.
Döndük evet, şükür şu anda Çamlıyayla'nın keyfini çıkarıyoruz değil mi?
Sıkıntı yok, kazasız belasız.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. Hoşça kalın.
Sayın Rehberim kapatıyorum. Teşekkür ediyoruz.
Hepimize.
Bize... Ha Koray abi, sen konuşmadın abi. Seni konuşturmadık. Sen bir ara kaybolmuşsun abi, o yüzden senle...
<laughs> Yok, hayır.
<laughs>
Şey, e, Bolkar Dağları medetsiz zirve tırmanışından sonra aksiyonu bol, çok uzun, upuzun bir trans yaptı.
Evet Koray abi, sizin düşüncelerinizi alalım. Kaç kilometreydi abi?
Ya bir şey diyemiyorum. E, muhtelif e, rivayetler var ama e, herhalde o otuz kilometre falan biraz.
Genelde şöyle söylüyor.
Efendim genel düşüncemi söyleyeyim.
otuz ile kırk arası, minimum otuz diyor ya. Hiç minimumu görmedik biz bu zamana kadar.
Minimum otuz. Ona, ona uyuyorum. Evet.
Evet, benim e, şeylerim otuz altı kilometre gösterdi.
Öyle mi? Doğru, doğrudur o zaman.
Onun için.
Ee, belirli bir yerden sonra öyle tahmin ediyorum ki daha önce bu rotada yürümüştüm. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Üstelik, üstelik ee, o papazın bahçesinden yukarıya kadar kamp kurduğumuz bölgeye kadar yürüyerek gelmiştim.
Hı hı.
Ee, hiçbir sıkıntım olmamıştı. Fakat öyle tahmin ediyorum ki e, güneş çarptı.
Abi bu evet on yedi Temmuz'dayız ve şu anda Türkiye'nin üzerinde müthiş bir sıcak hava dalgası var şu anda.
Perfo ilk defa başıma geliyor. Ee, evet.
Biz biraz yukarıda olduğumuz için hissetmedik ama
Performansım düştü. Sağ olsun arkadaşlarımın e, yardımları sayesinde, e, psikolojik destek vermeleriyle özellikle e, Atıf hocamın, Ayhan doktorumuzun, E,
evet, o dereden çıktıktan sonra tırmanırken <laughs>
Ne dezavantajı var?
e, Sedat'ın destek vermesi sayesinde e, yürüdüm.
Çiçeği fırlatırız kafana ha.
E, tabii bir de e, sorunumuz geride kalan Cengiz'e çok bağırıp çağırdım.
O bir avantaj ya da dezavantaj değil. Teknik var ya.
O da benim <laughs> performansımı düşürdü.
Avantaj ve dezavantaj kafa.
Onu özellikle söyleyeyim.
Evet.
Çok güzel bir yürüyüş oldu. Tüm
Öyle bir
Evet.
arkadaşlarıma, başta değerli rehberimiz Ergün kardeşim olmak üzere tüm arkadaşlarıma, can
sevmek, yaşadıklarınla mücadele etmek, rahatlamak, kendini rahat bırakmak, stres yapmamak,
Evet.
dostlarıma teşekkür ediyorum.
ayağındaki acıyı ciddiye almamak, doğayı
Peki bu arada ben elli iki yaşında mıydınız?
yetmiş iki yaşındayım. Hakaret etme bana lütfen.
yetmiş iki. Evet, yetmiş iki. <laughs> yetmiş iki yaşında o medetsiz zirveye çıktınız ve benden önce çıktınız.
Evet.
Ben gördüm sizi. Benden önce çıktınız.
Ha evet, dikten vurdum.
Benden önce çıktınız.
Ama şu var, e, birkaç sene önce oraya e, ilk defa ben çıkmıştım. Hatta Ergün rehberimiz bana sertifika vermişti, birincilik sertifikası.
<laughs>
Ondan sonra iki sene önceki e, yine bir etkinliğimizde üçüncü kişi olarak çıkmıştım.
Hı
E, fakat bu sefer biraz performansım bazı sorunlarımdan dolayı. E, söylemek istemiyorum ama ailevi sorunlarımdan dolayı.
hı.
<laughs>
Belki de yetmiş yaşından sonra biraz daha performans düşüyor olabilir. yetmiş yaşından sonra.
Aa, onu özellikle söyledim yetmiş yaşından sonra. Çünkü kamp yüklü e, üç kere e, Kaçkarlar'da trans yaptık. Belirli noktalardan e, gir, e, girmek suretiyle.
Hı hı.
Fakat hiç performans düşüşüm olmamıştı. Bu sefer böyle bir olay başıma geldi.
Evet.
Ama o da bir derstir. Her olaydan ders çıkartmak lazım.
Evet, evet.
Ee, çok güzel bir etkinlik oldu. Tüm arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum abi size. Renk kattınız.
Sağ ol, sağ ol kardeşim benim.
Her zaman yürüyüşlerde genelde görüyorum sizi. Genelde katılıyorsunuz.
Yalnız, yalnız, yalnız tavsiyem mutlaka biz e, e, başlangıçta Ankara Dağcılık Kayak Kış Sporu'nda gidiyorduk. Yüksek irtifa antrenörü oldu bir arkadaşımız vardı. E, bizlere dedi ki mutlaka uzun kollu giyin doğada dedi.
Evet, evet.
E, belki sen de uzun kollu giyseydin, gerekirse üzerine bir tişört alsaydın.
Evet. Uzun kolluyu kesinlikle yanımda almam gerekiyormuş.
Kolların yanmazdı.
Kollarım yandı. Evet.
Bayağı yanığım var. Ama yananı Allah bilir.
Evet. Bundan sonra artık şey yapıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş tecrübe kazanıyoruz. Ya da rehberi kesinlikle dinliyoruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Seni de tanıdığımız için,
Rehberimiz ne diyordu? Alnımız şey, e, kafa feneriniz kesinlikle yanınızda olsun diyordu.
seni de tanıdığımız için çok memnunum. Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz abi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şöyle tekrar arkadaşları çekeyim. Evet, bugün on yedi Temmuz. Pardon, bugün on sekiz Temmuz, biz on yedi Temmuz'da yürüyüşümüzü gerçekleştirdik.
Boyuna kuyu kazıyor orada.
Gerçekten güzel bir yürüyüştü. Çok maceralıydı, çok zevkliydi. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Ama e, yapılması gerekiyordu, yaptık. Bir daha gelmek ister miyiz? Genelde yürüyüşün son kilometrelerinde artık bir daha asla diyoruz ama yine de sonrası e, dinlendikten sonra acaba Ergün Hoca nereye bir trans, nereye bir uzun yürüyüş düzenleyecek diye maillerini bekleyip duruyoruz. Selamlar, sevgiler, kapatıyorum.